Yapabilmek için gayret göstermiş, fedakarlıklarda bulunmuştur. Siyasetimiz hep zor zeminde olmuştur bizim. Bizler asla kolay olanın cazibesine kapılmadık. Bundan sonra da kapılmayacağız. İşte organize sanayi bölgeleri ülkemizin geneline bakarak ifade ediyorum. İşte Kıbrıs Barış Harekatı, maddi ve manevi kalkınma hamleleri, ağır sanayi hamlesi, faizsiz bir banka nasıl kurulur? DESİYAP, D sekizler, havuz sistemi, dek bütçe ve daha çok sayıda dönüştürülen hizmetler ve aksiyonlar hep bu anlayış ve çalışmalarla sağlanmıştır. Milli Görüş Hareketimiz her daim ittifaklar ve koalisyonlarla birlikte yol almasına rağmen ne zaman koalisyon ve iktidar ortağı olmuşsa meselelere el koymuş, kısa zamanda hayır ve güzel icra, icraatlara imza atmıştır. Zira milli görüş siyaseti istikamet ve sarsılmaz bir duruş, duruş sergilediği gibi uzlaşı, iletişim ve etkileşim siyasetidir. İdeallerimiz ve politikalarımızı ittifak ve koalisyonlarla gerçekleştirmenin gayreti içinde olduk bugüne kadar ve başarılı da olduk her iktidara geldiğimizde. Milli Görüş Hareketimiz ve Saadet Partimiz Türkiye'nin emin olun sigortasıdır, teminatıdır. Duruşumuz, esas ve usullerimiz bellidir. Bunlardan biraz önce ifade ettiğim gibi asla taviz vermeyeceğiz, vermeyiz. Bir kez daha altını çizerek ifade ediyorum. Bizler sözün güzelini söylemekten ve işin de doğrusunu yapmaktan vazgeçmedik ve vazgeçmeyeceğiz. Biz Saadet Partisi olarak ahlakın, adaletin, huzurun, barışın, refahın, özgürlüğün tesis edildiği, kimsenin yatağa aç girmediği, evlatlarımızın mutlu olabileceği, yaşanabilir bir Türkiye için mücadele ettik. Bundan sonra da kararlılıkla mücadele etmeye devam edeceğiz. Adaletsizlik ve haksızlık yapan bizden de olsa buna hiçbir zaman göz yummadık ve yummayacağız. Bu sebeple tarihi bir eşikte her türlü zorluğu göze alarak hakikate hürmetten yana olduk.
Hakikat önemli bir mefhum olduğu için. Tarih, Saadet Partimizi ve Milli Görüş Teşkilatlarını haksızlığa karşı direnenler olarak yazacaktır. Bundan en ufak bir şüphemiz yoktur. Merhum şairimiz Sezai Karakoç'un dediği gibi bizler koşu bittikten sonra da koşan atlarız. Öyle demişti. Şimdi yeni seferler için yeniden Bismillah diyerek yolumuza devam etmekte kararlıyız. Uzun bir arada, uzun bir aranın ardından yeni dönemde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sorumluluk üstlendik. Partimizi ve milli görüşü temsil edecek milletvekili arkadaşlarımıza bu ulvi görevlerinde başarılar diliyorum. İnanıyorum ki milletvekillerimiz ahlak ve adalet üzerine inşa edilmiş bir geleceğin en önemli unsurları, mimarları olacaktır parlamentoda. Şeyh Edebali'nin şu sözlerini her daim kendilerine rehber edinmelerini arzu ediyorum. Şeyh Edebali demiş ki, ey oğul, sabretmesini bil. Vaktinden önce çiçek açmaz. Şunu da unutma. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Ey oğul, işin ağır, işin çetin, gücün kula bağlı. Allah yardımcın olsun. Şimdi de tüm il ve ilçe teşkilatlarımıza, kadın ve gençlik kollarımıza sesleniyorum. Yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ve yeni bir dünya için buyurun çalışmalarımıza başlıyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken sizleri ve ekranları başında bizleri takip eden kıymetli vatandaşlarımızı muhabbetle selamlıyor. Söz sizin. Basın mensuplarımızın sözleri cevap olursa soruları cevaplamaya çalışacağım. Oo, maşallah. Buyurun.
Fox T V'den Gökhan Mısırlı.
Evet.
Ee,
Şeyi alırsanız mikrofon.
teşekkür ederim. Seçim gecesi e, Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun daveti üzerine Kılıçdaroğlu ile görüştünüz liderler olarak.
Evet.
E, sonrasında bir telefon görüşmesi, o geceden sonra bir görüşmeniz oldu mu Kılıçdaroğlu'yla? O geceki toplantı bir ittifakın geleceğiyle ilgili bir toplantı mıydı? Bir de önümüzde Yerel seçimler var artık. Yerel seçimler sürecine de gireceğiz. E, yerel seçimlerde de yine ittifak olarak mı devam edeceksiniz? Bunun kararı gözden geçirildi mi? Şimdi belki erken diyeceksiniz ama <laughs>
Çok erken. Şimdi hemen şunu ifade edeyim. Tabii ber, arzu ettiğimiz neticeyi alsak da almasak da aslında o akşam bir araya gelmemiz tabii bir e, hadiseydi. E, Sayın Kılıçdaroğlu da seçimlere e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ev sahipliğinde ve onun başkanlığında gittiğimiz için bizleri kısaca e, davet edip hem geçmiş olsun demiş oldu, hem de bir selamlama yapıldı ama hiçbir ciddi meseleye girilmedi. Çok erken, daha akşam. Onun için o bir araya gelme bir nezaket toplantısı olarak değerlendirilmeli. Bir e, karar alma toplantısı olarak değil. Bir değerlendirme toplantısı olarak da değil. Çok erken. Evet.
E, efendim, peki şimdi siz iç değerlendirmelerinizi en azından yaptığınızı söylediniz Saadet Partisi olarak. Baktığımızda yeniden Refah Partisi'nin bir, belli bir oy oranı aldığını görüyoruz. Görece belli bir başarı kaydettiğini görüyoruz. Ee, siz ise C H P listelerinden Saadet Partisi olarak girmiştiniz. Bu iç değerlendirmeleriniz açısından baktığınızda C H P'nin oy oranında iki bin on sekize göre yükselmediği yönünde tespitler bulunduğu noktada milli görüş oyları sizce nereye gitti? Saadet nasıl bir oy kaybı yaşadı? Nedir? En azından biraz ipucu verebilir misiniz? Teşekkür
Tabii o noktada biraz önce ifade ettiğim gibi şu anda çok erken bir değerlendirme. Biz e, suni çıkışlara itibar etmeyiz. Allah rahmet eylesin, Erbakan hocamız Saadet Partisi'nin genel başkanı olarak hayata veda etti. Bu çok önemli bir konu. Onun arkasından maalesef çocukları Erbakan hocamızın bıraktığı emanete doğrudan doğruya ihanet ettiler. Kendilerinin birlikte olması için bir gayret gösterdik biz. Ama şu anda burada detayına inmeyeceğim birçok konular gündeme geldiği için Babasına ihanet eden AK Parti'ye gitti, onlarla beraber hareket etti. Bunun altında da bir takım konular yatıyordur diye düşünüyorum. Ama elbette biz onların durumunu da değerlendiririz. Milletimiz bugüne kadar seçimlerde bir takım değerlendirmelerde bulundu. Onların attığı adımları da bir siyasi parti olarak değerlendirmeye mecburuz. Ama siyasi parti gerçekler üzerine inşa edilir ve siyasi parti mutlaka bir Erbakan hocamızın söylemlerini ezberleyip onu ekranlarda dile getirmek hocamızın yolunda olmanın işareti de değildir kanaatindeyiz. Daha da fazla bir şey söylemeyi doğru bulmuyorum. Buyurun.
Efendim, İsa Toprak, Anadolu Ajansı.
Efendim?
Anadolu Ajansı İsa Toprak.
Evet.
E, Sayın Davutoğlu'nun e, seçim öncesinde üçlü ittifak e, kurma isteğine yönelik açıklamaları olmuştu. Sonrasında da bir çağrı yaptı. E, bunun bir zaruret olduğunu söylemişti. E, mecliste Gelecek Partisi ve Deva Partisi ile bir e, grup kurma e, gündeminiz var mı? Bu konuyla ilgili yaklaşımınız nedir?
Geçmişte o gayreti gösterdik. Ama maalesef bir ittifak sağlanamadı. Müstakilen olsun arzu etmiştik. Şimdi elbette yine mecliste bir grup kurabilmek için bir takım çabalar gösterilecek. Nasıl bir netice alınır onu zaman içinde göreceğiz. Yani biraz erken belki bazı konuları, şartları, altyapısı nasıl olur bunları konuşma için biraz erkendir diye düşünüyorum ama bu arayışın içinde olmamız gayet tabidir. Evet. Evet. Buyurun. Başka bir sorunuz var mıydı sizin?
File,
Tamam, peki.
Flash haber. Dün Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ partisinde bir değerlendirme toplantısı yaptı. Yani parti içindeki o istişare süreçlerini basın mensuplarıyla paylaştı. Ve şöyle bir cümle kurdu. Dedi ki, Millet İttifakı içindeki belirli müdahalelerden dolayı Zafer Partisi'nin Kemal Kılıçdaroğlu'na verebileceği destek konusunda elimiz kolumuz bağlanmıştır. Yani nasıl müdahalelerden bahsediyor? Millet İttifakı Zafer Partisi nasıl müdahale etti?
Onu ona sormanız lazım. Ben onun namına bir cevap veremem.
Yok, siz Millet İttifakı hani paydaşı olduğunuz için öyle bir şey gördünüz mü, duydunuz mu?
Bilmiyorum. Hiç ben ben şöyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde ne olup bittiğini bilmem. Çok da yakından ilgilenmem. Çünkü doğrudan doğruya partinin kendi meseleleridir. Hiçbir fikrim yok. Eğer böyle bir kanaat ishar etmişse ona sorulması gerekir bu sorunun. Nedir diye, bunun altında ne yatıyor diye. Veya bu konuyla ilgili diğer e, Cumhuriyet Halk Partili yetkililer bir cevap verebilir. Var mı başka bir şey? E hadi bakalım.
Son olarak çok teşekkür ederim. Ee, Gelecek Partili vekiller C H P listelerinden girmiştiniz seçim. Ee, Gelecek Partili vekiller e, C H P'den istifa edip e, partilerine geçtiler. Saadet Partili vekiller de geçtiler mi? Saadet Partisi'ne döndüler mi?
Tabii tabii yok zaten orada şöyle, aday olurlarken Saadet Partisi'nden istifa etmediler bizim milletvekillerimiz.
Onu öğrenmek istiyorum.
Sadece biz onlara Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden aday olabileceklerine dair izin verdik. Ve şimdi onlar tekrar Saadet Partisi saflarına dönüyorlar. O kadar. Evet. Evet, hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. İnşallah önümüz daha hayırlı gelişme.